Haramdan sadaka verse ve sevap umsa, alan fakir dahi haramdan olduğunu bilerek Allah kabul etsin dese ve veren dahi amin dese, ikisi de kâfir olur. İlim meclisinde ne işim var yahut âlimlerin dediğini işlemeye kim kadir olur dese veya fetvayı yere atsa ve din adamlarının sözü neye yarar dese kâfir olur. Hasmına şer'a gidelim dese, polis götürmeyince gitmem yahut İslamiyeti ben ne bileyim dese kâfir olur. Bir kimse küfür söylese, bir kişi dahi gülse, gülen dahi kâfir olur. Gülmesi zaruri olursa küfür değildir. Bir kimse Allah'tan hali, boş yer yok dese veya Allahü Teala göktedir dese kâfir olur demişler. Bir kimse meşayihin ervahı hep hazırdır, bilirler dese kâfir olur. Hazır olur dese küfr olmaz. İslamiyeti bilmem veya istemem dese kâfir olur. Bir kimse Adem aleyhisselam buğday yemeseydi biz şakî olmazdık dese kâfir olur. Ama biz dünyada olmazdık dese küfründe ihtilaf etmişlerdir. Adem aleyhisselam bez dokurdu dese, birisi dahi öyleyse biz çulhacı oğlanları imişiz dese kâfir olur. Bir kişi küçük günah işlese, birisi ona tövbe et dese, o dahi ne işledim ki tövbe edeyim dese kâfir olur. Biri diğerine gel İslam alimine gidelim veya fıkıh, ilmihal kitabını okuyup öğrenelim dese, o dahi ben ilmi ne yapayım dese kâfir olur. Zira ilmi istihfaftır. Tefsir ve fıkıh kitaplarına hakaret eden, bunları beğenmeyen, kötüleyen kimse kâfir olur. Dört mezhepten birinin alimlerinin yazmış oldukları bu kıymetli kitaplara saldıran azgın kâfirlere fen yobazı ve zındık denir. Bir kimseye kimin zürriyetindensin, kimin milletindensin, itikatta mezhebinin imamı kimdir, amelde mezhebinin imamı kimdir diye sual etseler, bilmese kâfir olur. Bir haramı kat'iyye, hamr, hınzır eti gibi helaldir dese veya helal-i kat'iyye haramdır dese kâfir olur demişler. Tütüne haram demek tehlikelidir. Cemî edyanda haram olan, helal edilmesi hikmete muhalif olan bir şeyin helal olmasını arzu etmek küfürdür. Zina ve livata ve karnı doyduktan sonra taam yemek ve faiz almak veya faiz vermek gibi. Şarabın helal olmasını temenni küfür değildir. Çünkü şarap her dinde haram değildi. Kur'an-ı Azimüşşan'ı laf ve latife arasında istimal etmek küfürdür. Yahya adlı kimseye ya Yahya huz il kitabe dese kâfir olur. Kur'an-ı Kerim'le alay etmiş olur. Çalgı, oyun, şarkı arasında Kur'an okumak da böyledir. Şimdi geldim bismillahi dese afattır. Bir şeyi çok görse ma halakallah dese manasını bilmese kâfir olur. Bir kimse şimdi sana sövmem, sövmenin adını günah koymuşlar dese afattır. Bir kimse Cebrail buzağısı gibi çırılçıplak olmuşsun dese afattır. Melekle alay etmek olur. Bir kimse Allahü Tebareke ve Teala'dan gayrı eşyaya yemin etse haramdır. Haramı işleyen mürtet ve kâfir olmaz. Meğer mansusun aleyh olan harama helal dese kâfir olur. Ve dahi oğlunun başı için veya başım için kelimelerine yemin billahi atfetse, mesela vallahi oğlumun başı için dese küfr olmasından korkulur.